Oo, Zeynel Baba. <laughs> Vay be! Sevgilinle buluşmak için en kral arkadaşını en acılı gününde ekersin ha?
Vallahi bildiğin gibi değil be.
Kim bu kız?
Şükran.
Adını sormadık, kimdir, ne iş yapar?
Hastanede çalışıyor.
Hemşire mi?
Herhalde.
<laughs> Ulan alırım ayağımın altına, insan sormaz mı oğlum?
Dün tam soracaktım, hıçkırık tuttu be.
<laughs> Allah için güzel kız ha!
<laughs> He, güzel, çok güzel değil mi be?
Güzel kız. Değil mi?
Vallahi.
İşte hazır annen evlen diye tutturmuşken kaçırma bu kızı be!
Ben bu kızı kaçırmayayım ha.
Aga sen bu kızı kaçırma!
Ben diyorum ki en iyisi kaçırmayayım bu kızı.
Bana göre de vallahi kaçırma!
Uyusun da büyüsün ninni. Ah, sen misin babası? Ah, sabaha kadar ne kendi uyudu ne beni uyuttu. Bittim, bittim, bittim.
Anacığım benim, dayan, dayan anacığım, dayan.
Ah!
Çoğu gitti, azı kaldı.
O da ne demek?
Evlen diyordun ya.
Aman Allah'ım, yoksa biri mi var? Ah,
Zeynel! Zeynel!
gene kavga mı ediyorlar?
Dur bakayım ben bir dur.
Hop Zeynel!
Ne oluyor be?
Ya affedersin ama bizimki doğuruyor galiba ha!
Hı? İyi, ne?
He.
Anne! Nermin doğuruyormuş! Yürü!
Hadi.
Nermin, Nermin, dur evladım, dur kızım, dur bakayım, dur, dur. Sakin ol, bir çaresine varız ey bakayım. Ah, ne yapsak bilmiyorum ki.
Karnı niye şişmiş lan bunun?
Dur yavrum, üzme kendini, dur
Karı hamile lan!
He, bana bak, koş sen ebe Nurten'e çağır hemen.
bakayım. Sakin ol çocuğum, dur.
Ondan sonra Emine Hanımlara da haber ver.
Dur Nermin'cim, dur yavrum.
Bir dakika. Gelsene.
Canım, kızım.
Ha?
Bir dakika. Paran var mı lan?
He? 25 liram var.
Bende de 30 lira var.
Ha.
Heh.
Otomobil parasına bile yetmez.
He. Ben gideyim Osman abiden isteyeyim ha.
Ben de komiser babadan alırım.
He.
Hadi gel.
Hadi.
Ah Nermin'cim, sakin ol.
Korkma evladım, korkma, şimdi ben seni derdine çağırırım. Anlamadığınız işe karışmayın, çıkın bakayım dışarı, sıcak su koyun bana.
Ebe Hanım! Ebe Hanım! Ha!
Hayrola oğlum?
Be teyze, Nermin be! Nermin doğuruyor! Nermin doğuruyor, gel! Koş!
Gereken tedbir alındı. Emrinizi bekliyoruz şef. Tamam.
Emrinizi bekliyoruz şefim, tamam.
İşaret verildiği an içerisini basacaksınız. Garajda kaçak mal var. Tamam.
Biri girdi içeriye.
Telaşına bakılırsa haber aldılar galiba. Hemen işareti verin.
Abi Allah aşkına kusura bakma. Bizim hatun doğurmak üzere de.
Para mı lazım oğlum? Ne kadar ha?
He işte. Sen bilirsin. Allah razı olsun.
190. Alo, kim? Buyurun efendim. Emredin efendim. Emrinizdeyiz efendim. Derhal. Zeynel! Affedersiniz, size demedim efendim. Kaçakçıları getiriyorlar. Herkes vazife başına. Sen de sın bir yere ayrılma buradan.
Ama komiserim, kadın doğuruyor.
Ulan ben burada dokuz doğuruyorum. Ayrılmak yok! Affedersiniz, size demedim efendim.
Abiler vallahi benim bir şeyden haberim yoktu. Karım doğuruyor be ya. Bırakın gideyim abi ya.
Gelin şöyle bak. Evet. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Vallahi billahi harbiden söylüyorum. Benim bir şeyden haberim yoktu. Karım doğum yapıyor. 3-5 kuruş almaya geldim. İnanmazsanız kendine sorun abi.
Adam doğuruyor efendim. Şey yani, kadın doğuruyor. Ben 5 dakikada gidip gelirim efendim isterseniz.
Vazife her şeyden mukaddestir.
Evet.
Bir de polis olacağım diyorsun. Otur oturduğun yerde, hadi!
Olur.
Eyvahlar olsun! Ay başımıza gel, çocuk ters geliyor! Doğum gücü olacak!
Aman ne yapıyorsun kardeşim?
Kaderiyle baş başa olmaz böyle şey.
Hadi anacığım bir kere daha bakıver.
Peki, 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 çekilin bakayım şuradan.
Hadi canım, bir kere daha bak.
Dayan kızım, dayan.
Yavaş yavaş.
Dur abi! Danyal!
Zeynel!
Ne işin var burada be?
Beni de yakaladılar, kurtar beni!
Hadi! Allah! Allah!
Benim yapacağım iş değil, hemen hastaneye kaldırmak lazım! Hastaneye götürelim, yüzüme bakacağına git de.
Dur, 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 giremezsin, dur, dur! Nereye kardeşim?
Komiser beyi göreceğim.
Toplantı var, giremezsin içeri.
Ama bu çok mühim.
Talimat var, kimse girmeyecek diye. Ankara'yla konuşuyorlar.
Abi bir dakika.
Bekle biraz.
Karısı doğuruyor.
Talimat var, o da beklesin.
Doğum bekler mi be?
Zeynel! Zeynel! Ay senin gibi arkadaşın!
Onları yakaladık ya. Yakalayamamıştık onu işte. Geçen.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abicim bir dakika, bak bir dakika. Bir dakikacık göreyim komiser beyi ne olur.
Şimdi çıkarlar ya.
Ama çocuk da çıkıyor.
Hadi çocuklar bakayım hadi. Yavaş yavaş, bak araba geldi kızım. Yavaş yavaş kızım. Hadi şimdi kurtulacağız.
Zeynel!
Patla! Elimde bir şey var sanki.
Zeynel!
Patla!
Zeynel!
Araba geliyor, ezileceğiz. Ay ay!
Gayret kızım, hadi şoför çabuk ol!
Ya sen biraz
İyi günler.
Hadi
sabırlı olamaz
İyi
güle güle,
mısın be
günler.
güle güle.
kardeşim? Hadi güle güle.
Çok sabırsız bir adam ya.
Zavallı, ne yapsın? Değil mi?
Hadi şöyle geçelim.
<laughs>
Hop, dur bakalım, dur. Nereye? Aa, olur mu ya? Nereye giriyorsun ya? Sana olmaz.
Bırakın be! Bırakın!
Ay ne oluyoruz Fuat Bey oğlum? Kadın korkudan çocuğunu düşürecek.
Karbüratör, karbüratör han.
Ay harbiye mi gidiyoruz?
Ne olmuş yani? Anam beni doğuma kanıyla götürmüş.
<laughs> Emredersiniz efendim, tabii.
Teşekkür ederim, Allah'a ısmarladık. Aa, nasıl da unuttum. Gel. Ne söyleyecektim?
Aa, tabii efendim, tabii. Siz de güzel durun orada.
Bu yapacağımız baskın için bir iki arkadaş da alsak mı dersiniz? Evet, tabii iyi olur.
Evet, iyi olur tabii.
Yani, müfettiş çıksa da durumu arz etsek.
Buyurun.
Derhal sevk edeceksiniz emniyete.
Emredersiniz efendim.
Sen de başlarına gideceksin.
Emredersiniz efendim. Oradan derhal söylediğiniz yere giderim.
Aa, son bir vazifen daha olacak, gel içeri.
Emredin efendim, tabii gelirim.
Bir dakika sayın komiserim, komiserim.
Üzülme, üzülme, üzülme. Sonra anlatırsın derdini canım, üzülme işte, bırak. Aa, ağlamak yakışır mı sana? Ağlama ya.
Evet, dediğim gibi. Hadi gidelim.
Başla.
Nedir be senin derdin?
Bir dakika sayın komiserim, bir dakika anlatayım efendim, ne olur, bir dakika dinleyin beni.
Ha, ne anlatacağım? Kim o bağıran?
Danyal, benim komşum, tanırsınız.
Ha tabii tabii, iyi çocuktur.
Ya, karısı doğuruyor. Onu da yakalayıp getirmişler yanlışlıkla. Osman namusuna gitmişti para almak için, doğum parası. Şimdi içeride. Komiserim, sen bizim babamızsın. He? He?
Olamaz. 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 Daniel kaçakçı olamaz. Hadi hadi ben kefilim. Söyle Fahriye, usulen ifadesini alsın, sonra salıverin.
Yürü gidiyoruz.
Ya, yani serbest miyim?
Tabii ya, komiser baba bıraktı seni. Yürü be!
Hay Allah.
İşte arkadaşlık buna derler.
Aslan vallahi.
Bir tanedir komiser bey.
Oo, taksi! Bekle!
Ay olur kepazelik, şu aksiliğe bak
Nedir bu başımıza gelenler?
Ay! Allah!
Ne oluyor be?
İfadeni almayı unuttuk.
Ben şimdi Allah'a ifade veriyorum. Doğumdan sonra gider veririz.
Bozuk arabayla yola çıkılır mı ha? Ah yetişin ey ümmeti Müslüman!
Erkek olursa vallahi adını Zeynel koyacağım. Doğmuş mudur ya?
Hasta mısın sen be? Neredeyse bir yaşına basacak velet. <laughs>
Fırına sokalım tazeyi çabuk! Ayol, pide mi çıkaracaksın çocuk mu? Aa!
Yahu fırın burası, doğum evi değil ki, çıkın bakayım şuradan!
Saat var galiba.
Vukuat mı? Dur arkadaş! İşe el koymam lazım.
Ulan deli misin be, çocuk doğacak be!
Arkadaş, vazife vazifedir. Dur diyorum sana.
Kardeş dur burada, insin şu bekçi baba.
Ben hemen yetişirim. Ne oluyor burada? Çekilin. Açılın bakayım kenara. Ne oluyor? Ne var burada? He?
Doğum oluyor.
Doğum olur mu ya? Yolu kapatmışsınız. Allah Allah! Açıl bakayım şöyle.